Selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle hamburger yapacağız ama ıslak hamburger. Farklı bir ürün, farklı bir güzellik, farklı bir lezzet. Bunun için gelin malzemelerimizi birlikte sayalım. Bir tatlı kaşığı tuz, yirmi gram yaş maya, yarım çay bardağı sıvı yağ, üç yüz mililitre ılık su, beş yüz gram un, bir tatlı kaşığı şeker. Diğer kanallarda izlediğime göre arkadaşlar hiç kimse ekmeğini yapmıyor. Biz ekmeğini de yaparak başlayalım dedik ıslak hamburgere. Gelin şimdi yoğurmaya başlayalım. Unumu tezgahıma döktüm arkadaşlar. Bu şekilde ortasını açarak hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Öncelikle mayamı içine bırakıyorum. Üzerine bir miktar ılık suyumu ilave ederek hamurumu maya tutma işlemini yapıyorum. Hamurumu bu şekilde birazcık sertleştirip üzerine tuzumu, şekerimi, yağımı koyuyorum. Bu hamur normal hamburger ekmeği hamurundan biraz daha farklı bir hamur arkadaşlar. İleride size normal hamburger ekmeğinin de tarifini vereceğim. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Bu şekilde ele yapışmayan bir hamur haline geldi. Çok aşırı yumuşak değil ama çok da sert değil. Tam kıvamında bir hamur. Biraz daha böyle sıkı bir hamur elde etmek istiyoruz. Hamburger ekmeklerimiz de birazcık dolgun bir ekmek olacak. Onun için bu kıvamda bir hamur yoğurmak daha iyi. Çünkü ıslandığı zaman çok dağılmamalı ekmek. Bu şekilde bir hamur elde ediyoruz. Şimdi bunu ben birazcık dinlendireceğim arkadaşlar. Daha sonra tekrar işlemeye devam edeceğim. Ekmek hamurumuzu yoğurduk, dinlenmeye bıraktık. O dinlenirken köftemizi yapalım. Gelin malzemesini birlikte sayalım. beş yüz gram dana kıyma, iki yemek kaşığı galeta unu, bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı rendelenmiş soğan ve iki diş sarımsak. Köftemizi yoğurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle sarımsağın, ben ezdim sarımsağımı, bir miktarını bir tanesi gibi içine, köftenin içine koyuyorum. Diğerini sosu için kullanacağım. Soğanımı içine atıyorum. Diğer malzemelerimi hepsini hızlıca karıştırıyorum arkadaşlar. Ve yoğurmaya başlıyorum. Zaten çok basit bir şekilde yoğruluyor. Birazcık özlenmesi için fazlaca yoğurun. İnanılmaz muhteşem kokuyor arkadaşlar. İçine soğanla sarımsak aynı anda girince ve kimyon da girince böyle biraz sucuk tadını andırıyor. Evet, yoğurmamı bu şekilde tamamlıyorum ve dinlenmesi için bunu da dolabıma koyacağım arkadaşlar. Birazdan çıkarıp bunu da işlemini devam edeceğiz. Şimdi geldik ıslak hamburgerimizin üçüncü aşamasına, sosuna. Sosunu gelin malzemelerini birlikte sayalım. iki yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı ketçap, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı tereyağı, bir diş ezilmiş sarımsak. Tereyağımı ocağıma atarak başlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde tereyağım eridikten sonra içine salçamı atacağım. Evet, tereyağım eridi. Şimdi salçamı içine atıyorum. Birazcık kavurduktan sonra sarımsağımı içine atıyorum arkadaşlar. Baştan koyuyor kimisi yağın içine ama o çok hoşuma gitmiyor benim o sarımsak tadı. Çok yanmasını istemiyorum ben. Hafif bir lezzet alması yeterli. Ve ketçapımı içine boşaltıyorum. Ketçapımla birlikte karıştırıyorum. Ve tuzumu, karabiberimi ve kimyonu atıyorum içine.
Bir çay bardağı su boşaltıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde çok aşırı cıvık olmayan normal sosta bir şekilde bırakıyorum. Altını kapatıyorum ve sosum şu anda hazır. Hamurum da mayaya geldi. Şimdi üzerindeki strecini açıyorum ve hamurumu bu şekilde söndürüyorum. Bu hamurun bu şekilde olmasına mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Çünkü işin sırrı bunda saklı. Bu ilk mayasını alması çok önemli. Hamurunuzun, ekmeğinizin yumuşacık olmasında çok büyük faktörü var. Ve ben şimdi hamurumu kesip hazırlamaya başlıyorum. Evet. Hamurlarımı belli bir ebatta hamurlarımı hepsini pazı haline getirip belli ebatlarda, ölçülerde. Çok büyük olmasını da istemiyorum hamburger ekmeklerimin. O yüzden biraz küçük tutmaya çalışıyorum ben hamurlarımı. Çünkü çok büyük olduğu zaman ıslak hamburger yenmekte bayağı zorlanıyor arkadaşlar. Daha küçük tutarsanız daha güzel görünümlü ve daha yemesi kolay hamburgerler elde edersiniz. Tezgahıma yuvarlayıp beklettiğim hamurlarımı bu şekilde elimle bastırarak tavaya alıyorum arkadaşlar. Fırında biraz mayaya geldikten sonra tekrar üzerine hafif bir baskı uygulayacağım. Ve biraz yayvan bir ekmek elde etmek istiyorum. Şimdi hamurlarımı bu şekilde bastırdım ve fırına mayası gelmesi için atıyorum. Arkadaşlar köftelerimizi yapmaya başlayalım bir taraftan. on iki tane ekmeğimiz olduğuna göre on iki tane de köfte çıkartacağız buradan.
Bunu yaparken şuna dikkat edelim. Ekmeklerle boyutları birbirini tutsun. Çok aşırı büyük olmamalı. Çok da küçük olmayacak. Yalnız e, köfteler pişerken kendisini biraz çekeceği için köfteleri ilk etapta kıyma halindeyken birazcık büyük bastıracağız. O ekmeğin ebatına gelecektir. Köftelerimizi bu şekilde yuvarladık arkadaşlar. Şimdi bir strecin üzerine koyuyorum. Bu şekilde bastırıyorum. Yanları düzgün olacak şekilde dikkat edin. Evet. Bu ebatta ayırıyorum. Ve bütün köftelerime bu işlemi uygulayarak tepsime diziyorum. Ekmeklerimiz fırında biraz mayalandı arkadaşlar bu şekilde. Birazcık da üzerlerine hafifçe bastırarak hemen pişirmeye atıyorum, bunu hiç bekletmeden. Direkt fırına giriyor. Taş tavama köftelerimi atmaya başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle taş tavamı birazcık yağladım ben. Ve bu şekilde köftelerimi bırakıyorum. Çok fazla kızartmayacağım bunları zaten. Bir ters düz yapıp alacağım. Arkadaşlar ekmeklerimiz pişti. Fırından çıktı. Son derece güzel, başarılı bir ekmek olmuş. Böyle biraz sıkı, tam istediğimiz gibi. Çünkü ekmek sıkı olmazsa salçalı suda çok daha ıslanacak ve hoş bir lezzet elde edemeyeceğiz. Onun için bu kıvamda olmasına dikkat ederseniz çok güzel ekmekler elde edeceksiniz. Ekmeklerimi bu şekilde kesiyorum. Aralarını açıyorum. Ve köftelerimi koyarak devam edeceğim. Salçamı alıp arkadaşlar ekmeklerime bu şekilde sürüyorum. İçlerine.
Hepsini bu şekilde salçalıyorum. Altlı üstlü olarak salçalayacağım. Hem altlarına hem üstlerine gelecek şekilde. Yani her tarafına salça temas etmiş olacak. Sosumu bu şekilde yediriyorum. Evet arkadaşlar, salçalarım bu şekilde oldu. Sosladım hepsini. Ekmeklerimi ve köftelerimi içlerine koyuyorum. Hep alt taraflarını karıştırmadan koyalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde üstlerini kapatıyorum. Direkt ekmeklerimi hepsini. Ve kalan sosumu üzerlerine bu şekilde sıvıyorum. Ne kadar bol olursa o kadar lezzetli. Güzel oluyor arkadaşlar. Köftelerimizi kızarttığımız tavamızın içine yağlı kağıdımızı koyuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hamburgerlerimizi diziyoruz tavamıza. Evet. Şimdi üzerine kapatacak şekilde kağıdımızı topluyoruz. Ve tavamızın yanlarına suyumuzu döküyoruz. Evet. Altını bir miktar yakıp ağzını kapatıyoruz. Tavamızı kapatıyoruz bu şekilde. Ve bir miktar suyun kaynamasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi ıslak bir şekilde dur oldular tam. Tam istediğimiz kıvam. Buradan bunu alıyoruz.
Evet. Şimdi geldik işin en lezzetli kısmına. Siz de gelin. Mükemmel bir lezzet. Hiç e, normal hamburgere benzemeyen, inanılmaz farklı, çok güzel, çok lezzetli. Yapıp bir deneyin. Memnun kalacağınıza inanıyorum ben de. Damak tadıma güveniyorsam gerçekten hoş bir lezzet. Mutlaka bunu deneyin arkadaşlar. Şimdiden afiyet olsun hepinize. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.